İstenmediğimiz yerde kalmayız. Kalıbımız ağır geldi, belli. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır. Git alana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz. Sadece ölüler görür. Gel. Konuşma, soyun. İşim gücüm var.
Ben Deniz.
Ben de çöl. <laughs>
Gitme vaktidir.
Senin bu dediğine kaçma, kralın dediğine de dangalaklık derler. O halonun on kağıdını almadan şuradan şuraya gitmem lan. Başkasının mermisine talip olana ben ne yapayım? O kadar adam öldürdük, hiçbiri bu kadar boşa gitmemişti.
Uçuyor muyuz artık?
Denizde balık çok. Karnımız doysun uçarız. Nankör olma lan. Yediğine bak. Lan sen? Benim yanımda bu ne cüret lan?
Yeter senin yaptığın be. Gözündeki gözlüklerden mi göremiyorsun? Bu herif sızma!
Aha. Çıkardım görüyorum. Sen nesin lan?
Ağa yapmayın. Sana ağa dedik. Büyük bildik. Bir bildiği vardır dedik. Emir almadan iş yapmaz dedik. Bizi aleme madara etmez dedik. Sen bizi kepaze ettin.
MİTO'ya gittiğini anlamadın mı? Sibop! Yazık ulan sana verdiğim emeğe. Seni en az bu kadar mermiden kurtardım ben.
Aslan Akbey'i neden öldürdün?
Keyfim istedi öldürdüm. Bana bak kimliksiz devlet. Mafyaya sızmışsın bana yedirme. Aslanın adamı mısın?
Öyleyim. Söyle, Aslan Akbey'in ölüm emrini kim verdi?
Beni sorgulayacağına aslanı sorgulasaydın. Vatan haini oydu. Ben de kafasına sıktım. Vazifemi yaptım. Delikanlısın ama safsın. Çok güvenmişsin aslana. Gerçi biz de güvendik. Onun için burada bu haldeyiz. Yoksa otuz bin kişinin katilini öldürmek için belimizde bombalarla, silahlarla bizi Suriye'ye davulla, zurnayla yollayan devlet buraya oturtturur muydu şimdi? Bir yerden sonra kime, neden kurşun sıktığını sorgulamazsın. Sadece emir alırsın. Bu haindir derler, gider sıkarsın.
Ben aslanı kaplanı tanımam. Bize İstanbul'a gidiyorsun dediler, yola çıktık. Laf olsun diye de sormuştuk kimi indireceğiz. Dediler ki büyük bir iş adamını indireceksiniz. Bu aslan tombaladan son anda çıktı.
Kimdi o iş adamı?
Kim olduğunu bilmiyorum. Bilgileri burada vereceklerdi. O işi başkalarına havale edip bize aslanı verdiler.
Kime havale ettiler? Kim o ekip? Nerede?
Sen kimin ekibindensin Polat Alemdar?
Hüsreva'yı niye öldürdün?
Onu ben öldürmedim.
Kim öldürdü?
Onu da kirve bilir, ben değil.
Kirve kim?
Beni buraya gönderen. Ne yapacaksın sen bunları? Git kumarhane aç. Git gazino işlet. Üç beş kuruş haracını al, işine bak. Sen kim, devlet işi kim?